Tüm frekanslar anlık olarak her beyinden açığa çıkar. Safiye bile açığa çıkar. Ne alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Mazlum orada o can havliyle hiçbir şey düşünmeksizin bir anda o açığa çıkan açığa çıkartıyor. Saf bir şekilde. Saf bir bilinçle. Tüm frekanslar çünkü her beyinde var. Mevzu bu frekansları beyinde dilediğin gibi açığa çıkarabilmek. Dilediğince açığa çıkarabilmek de şuurlu olmayı gerekli kılıyor, bilinçli olmayı gerekli kılıyor. Bilinçli olmayı gerekli, bilinçli olmak dediğimiz şey de o bilinçte, o farkındalıkta süreklilik anlamını ihtiva ediyor. Bundan dolayı e, bilincin arıtılması, tezkiyesi ve tasfiyesi, arıtılması ve düzenlenmesi diye bir süreç var.